Mondros Ateşkes Antlaşması'nın ardından Anadolu'da başlayan işgal, çok geçmeden bir milletin yeniden uyanış mücadelesine dönüştü. İzmir'in işgalinden sonra örgütlü bir hal alan milli mücadele yine İzmir'in düşman işgalinden kurtarılmasıyla son bulacaktı. İstiklale giden yolda en büyük zafer kuşkusuz Büyük Taarruz ve Dumlupınar Meydan Muharebesi'ydi. Büyük zaferden sadece bir yıl önce Yunan ordusu Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin bulunduğu Ankara'ya doğru yaklaşmaktaydı. Düşmanın ilerleyişi Polatlı'da 22 gün 22 gece süren Sakarya Savaşı'yla durduruldu. Artık ileri atılma vakti gelmişti. Büyük taarruz için düğmeye bir yıllık uzun bir hazırlık aşamasından sonra basıldı. Yapılan sadece askeri hazırlıklar değildi. Bu dönemde Ankara'daki siyasi koşullar olgunlaştırıldı ve uluslararası girişimlerde bulunuldu.
Ali Fethi Bey'i Londra'ya gönderiyorlar. Yani sahadaki piyonun ağababalarına bu işin savaşsız çözülmesi konusunda bir öneri gidiyor. Diplomatik yolla çözelim. Bu önemli bir şeydir çünkü Büyük Taarruz'dan sonraki süreçte Mudanya Mütarekesi imzalandığında Türkiye Doğu Trakya'yı savaşsız geri almıştır.
Diplomasi alanında bunlar yaşanırken tüm Anadolu tek bir vücut olarak bu mücadeleye dahil edildi. Ordunun ihtiyaçlarının giderilmesi için tekalifi milliye emirleri çıkarıldı.
Tekalifi Milliye emirleri dolayısıyla esnaf, sanatkar, tüccar vesaire kesimlerden ordunun ihtiyacı olan malzemenin yerine göre %10'u, yerine göre %40'a varanak ölçüde malzeme orduya alındı.
Cumhurbaşkanlığı İdari İşler Başkanı, Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Sekreteri, Milli Güvenlik Kurulu Genel Sekreteri, Devlet Denetleme Kurulu Başkanı, Cumhurbaşkanlığı Strateji ve Bütçe Başkanı, Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanı, Devlet Arşivleri Başkanı.
Hocam şöyle gel git yapmam.
Milli Saraylar Başkanı. Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısı. Türkiye Barolar Birliği Başkanı. Yüksek Seçim Kurulu Başkanı. Hakimler Savcılar Kurulu Başkan Vekili. Jandarma Genel Komutanı. Emniyet Genel Müdürü. Korgeneraller, Koramiraller. Ankara Valisi. Ankara Garnizon Komutanı. Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı. Atatürk Kültür Dil ve Tarih Yüksek Kurulu Başkanı. Yabancı misyon şefleri ve uluslararası kuruluş temsilcileri.
Efendim? Hı hı, tamam. Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'ndeki tebrik töreni devam ediyor. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan başkomutan sıfatıyla şu anda Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde bu özel gün dolayısıyla tebrikleri kabul ediyor. Az önce başladı tebrik töreni. Meclis Başkanı, Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay, Yüksek Yargı Organlarının Başkanları, Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli, Genelkurmay Başkanı ve Kuvvet Komutanları tebriklerini ilettiler. Şu anda da Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde yabancı misyon şefleri Cumhurbaşkanı Erdoğan'a Büyük Zafer'in 98. Yıl dönümü dolayısıyla tebriklerini iletiyorlar. Tebrik töreni de koronavirüsle mücadele kapsamında, tedbirler kapsamında gerçekleştiriliyor. Belirttiğimiz gibi şu anda yabancı misyon şefleri Cumhurbaşkanı Erdoğan'a tebriklerini iletiyorlar. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın sabah ilk program olarak saat 11'de Anıtkabir'deki törenlere katıldı ve ardından şu anda da Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde Başkomutan sıfatıyla tebrikleri kabul ediyor. Tebrik töreni az önce başladı. Meclis Başkanı Mustafa Şentop, Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay, Yargıtay, Danıştay, Sayıştay Yüksek Yargı Organlarının Başkanları, Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli, Genelkurmay Başkanı ve Kuvvet Komutanlarının yanı sıra askeri ve sivil erkan bu özel gün dolayısıyla Cumhurbaşkanı Erdoğan'a tebriklerini iletiyorlar. Şu anda da yabancı misyon şefleri tebriklerini iletmeye devam ediyor. Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'ndeki tören bununla sınırlı değil. Akşam saatlerinde de burada hem bir konser hem de ışıklı gösteri gerçekleştirilecek.
Büyük Zafer temalı 30 Ağustos Zaferi temalı 300 insansız hava aracıyla bir ışık gösterisi gerçekleştirilecek. Bu gösteri 21.45'te başlayacak ve 11 dakika sürecek. Ama onun hemen öncesinde bir konser olacak Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde saat 20.30'da başlayacak bu konser. Bu konsere Cumhurbaşkanlığı Muhafız Alayı Bando Komutanlığı, Milli Savunma Bakanlığı Mehteran Birliği ile Armoni Mızıkası Komutanlığı bu konseri gerçekleştirecek. Söylediğimiz gibi bu konser saat 20.30'da başlayacak ve 75 dakika sürecek. 21.45'te de İHA gösterisi gerçekleştirilecek. 300 insansız hava aracıyla 30 Ağustos Zaferi temalı ışıklı gösteri gerçekleştirilecek. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bugün iki programı daha var. 14.30'da Roketsan'da açılış törenine katılacak ve saatler 17'yi gösterdiğinde Milli Savunma Üniversitesi Harp Okulları diploma alma ve sancak devir teslim törenine katılacak Cumhurbaşkanı Erdoğan.
Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nden görüntüler ekranlarınıza geliyor. Biz de Kocatepe'deyiz. Özlem Öztürk oradan gelişmeleri aktardı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan başkomutan sıfatıyla tebrikleri kabul ediyor. 30 Ağustos Zafer Bayramı dolayısıyla Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden sonra, Anıtkabir'den sonra, caddelerden sonra Beştepe'nin külliyenin de hareketli olduğunu söyleyelim. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan başkomutan sıfatıyla tebrikleri kabul ediyor. Koronavirüs önlemleri çerçevesinde bu kez tebriklerin biraz daha farklı olduğunu söyleyelim. O tebriklerde tokalaşmanın olmadığını, gönül selamının olduğunu belirtelim. Gönül selamından yola çıkalım. Bir yanda da külliyeden görüntüler var hocam. O görüntüler üzerine devam edelim isterseniz. Şimdi insani tablodan bahsediyorduk.
Hı hı.
O gönül köprüsünden bahsediyorduk.
Evet.
Bu mücadelenin nasıl kazanıldığını anlatıyorduk ve öykülere de yer veriyorduk o mücadeleyi anlatırken.
Tabii.
O öykülerle devam edelim çünkü şu anda da Beştepe'de külliyede tüm devlet erkanı orada, herkes orada.
Hı hı.
Cumhurbaşkanı Erdoğan da başkomutan sıfatıyla kabul ediyor ama tabii ki koronavirüs süreci yaşıyoruz ve pandemi sürecinde de tabii gönül selamı var.
Hı hı.
Gönülden yola çıkalım hocam.
Tabii, madem gönül selamı dediniz, biliyorsunuz, savaş dediğimiz olgu, genel anlamda, kavram anlamında, zor bir hadisedir. Çünkü fedakarlık ister, insan canı ortadadır. Hani böyle bir insanın kolayca, sırf keyif için, eğlenmek için yapacağı bir şey değildir. Hayatın bir zaruretidir ama. Yani yeri geldiğinde, kendinizi korumak, vatanınızı, kimliğinizi korumak için, elbette savaş sürecine girilmiştir. O yüzden, eğer bir millet ya da o milletin fertleri bu işe gönüllerini koymazlarsa işin teknik kısmı sizi ancak bir yere kadar götürür.
Bir yerden sonra kala kalabilirsiniz. O yüzden dediğimiz gibi askerlere durun dinlenin diye komutanları mola verdiği zaman asker bu 400-500 kilometrelik yolu savaşa savaşa hayır dinlenmeyeceğiz gideceğiz diyorsa burada bir gönül vardır işin içinde.
Bir de orada silahın yokluğundan söyledik.
Tabii.
Teçhizat yok ama yiyecek içecek de az.
Yok tabii ki.
Kıyafet de yok.
Bakın
Hiçbir şey yok.
Ve onu düşünüyormuş asker.
evet, evet.
Yani değil mi?
Asker savaşmaktan değil, sadece çarığım eskiyecek, yürüyemeyeceğim diye endişe duyuyor.
Evet. Evet, yani sıkıntı olacak. Bir de hocam daha iyi biliyor. Yani bizim elimizdeki envanter, işte İstanbul'dan depolardan kaçırılanlar o kayıklarda, işte eski zaten envanterimizde var olanlar, işte dışarıdan Sovyetlerden satın aldıklarımızla Nilgün Hanım bizim elimizdeki silahlar da böyle tek parça değil, farklı farklı tüfekler.
Farklı farklı.
Mermileri farklı.
Onu bile burada atölyelerde
Silahlar farklı.
Evet.
işçilerimiz onları cephanenin çapı uymuyor. Onları eğle incelterek topa
Bir de top mermisini dolu halde tornaya sokuyorlar. Allah korusun bir yanlışlıkta hep birlikte havaya uçacaklar.
ve şöyle bir şey var. Onu kimin kullanacağı belli.
Evet.
Onu attıktan sonra çıkan şeyi tekrar hiç zayi etmiyorlar. Tekrar götürüyorlar, tekrar dolduruyorlar. Böyle bir şart.
Düşünün ya, imkan bunlar, bunlardan bahsediyoruz biz.